Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, çok özel bir tanıtımla e, bazı arkadaşlarımın özel isteği üzerine e, araba tanıtımı yapıyorum. Kendi orijinal doksan sekiz model Doğan Selex bir altı i E e, enjeksiyonlu arabamız, yani Doğan Selex'i tanıtımını yapacağım arkadaşlar.
My special girl, you are my love.
E, İlla ki yani olacak. doksan sekiz model araç, yani varıp da iki bin on beş model, iki bin on altı model araba değil. Gördüğünüz gibi arkada e, müzik setimiz var. dört tane komponentimiz var arkadaşlar. Ön koltuğumuz hiçbir şekilde çizik, hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Şöyle şoför koltuğunu da göstereyim ben. E, gördüğünüz gibi aracımız direksiyonu, e, kilometresi arkadaşlar yirmi beş binde, gördüğünüz gibi yirmi beş binde. Ee, hiçbir sıkıntısı yok. Atiker sıralı sistem kullanıyoruz. Pioneer teybimiz var arkadaşlar. Hemen onu da şöyle takalım ve sesini açalım arkadaşlar.
Evet, şöyle bir açılsın. Evet arkadaşlar, şu an açıldı. Bakalım abim hangi müziği dinliyormuş. Şu an var. Arabada e, woofer var arkadaşlar. Ses gelip gitmiyor olabilir. Arabada woofer olduğu için e, sıkıntıdır. Çünkü e, telefondan çekiyorum şu an. Kameradan. Bakın arkadaşlar, telefondan çekiyorum. Kendinizi görebiliyorsunuzdur. E, o yüzden telefon e, woofer'ın sesini biraz farklı veriyor. Arabamızın her şeyi orijinal arkadaşlar. İsterseniz bir arabamızı çalıştıralım. Şöyle teybimizi üzerinden çıkaralım. Teybimiz Pioneer teyp. Her şeyi orijinal. Ondan sonra e, kapı döşemeleri arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntısı yok. Göğüslükte hiçbir gram çatlak, çizik yoktur arkadaşlar. Bir şurada var bak. Gördüğünüz gibi başka da yok arkadaşlar. Bir de şurada var. Normalde doksan sekiz model araçların göğüslüğüne baktığınız zaman her yerinde, şuralarında, şuralarında, şuralarda, her yerinde çatlaklar ve çizikler vardır arkadaşlar. Bunlar yani zamanla güneşten dolayı çatlıyor. Ee, isterseniz bir arabamızı çalıştıralım arkadaşlar. Ben hemen şuraya koyayım. Veya nereye koyalım şunu? Şunu şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, e, arabamızı çalıştıralım. Bir sesini dinleyelim. Motorunu açalım. Size ben bir motorunu hem göstereyim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ee, bu arada arkadaşlar arabamızda e, Konya patırtı vardı arkadaşlar. Hatta e, videonun şu şu tarafta arkadaşlar i resmi var. Oraya basınca bizim arabanın e, Konya egzoz sesini duyabilirsiniz. O egzoz vardı. Vizeye gireceği için önümüzdeki hafta vizeye gireceği için arabamızın egzozunu değiştirdik arkadaşlar. Orijinal, her şey orijinale döndü. Sis farları, ondan sonracıma efendim normal farları, uzun kısa, arka stop farları hepsi orijinale döndü. Ee, şu an aracımız yani Allah utandırmasın, çok memnunuz. Herkes Tofaş'ı kötüler ama biz çok memnunuz arkadaşlar. Aracımız bayağı temiz. Ee, bakalım çalıştıralım. Ee, videonun başında da e, arabamızın eski düzenli var. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an aracımızı çalıştırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maalesef gazımız yok. Tüm Tofaşçıların şeyi bu. Evet arkadaşlar, arabamız çalıştı. Aracımız hidrolik direksiyon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek elle dönüyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Hidrolik direksiyon. Ondan sonra e, direksiyon ayarlanabilme şeyi var arkadaşlar burada. Direksiyonu aşağı yukarı yapabiliyoruz. E, ondan sonra şöyle bir boşa alalım. Arabamızdan bir inelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önler cam otomatik inip kalkabiliyor arkadaşlar. Şu tarafta öyle. İnip kalkabiliyor. Evet, biraz yavaş kalkıyor ama olacak. Yapacak bir şey yok. Hemen gidelim, motorumuzu gösterelim.
Ee, şu an otoparktayım arkadaşlar. Evet. Motorumuz biraz kirli ama yapacak bir şey yok. doksan sekiz model enjeksiyonlu. Bu arabamızın beyni. Hella kornamız var arkadaşlar. üç tane. İkisi burada, ikisi önde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımızın motoru böyle. Hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Tıkır tıkır benzinde hepsinde çalışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi aracımızın önü. Bugün arabamız bayağı bir kirli. Kirlenmiş daha doğrusu. Sis farlarımızı yakalım arkadaşlar. Ee, şuradan arkadaşlar arka sis ve ön sis yaktık. Şuradan farlarımızı da açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sislerimiz ve farlarımız sarı yanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey orijinal. Şöyle etrafında dolanalım. Altı kol jant var. Gördüğünüz gibi. Arabamız da bayağı pismiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doksan sekiz model orijinal arabamız. Bugün, e, tanıtımını yaptım. Başka bir videoda arkadaşlar görüşürüz. E, isterseniz bir sanayiye gidelim. İkinci sanayinin orada bir dönelim arkadaşlar. Bir saniye. Şunu kapatayım bir. Evet arkadaşlar, kapattım. Arabamızın egzoz sesini duydunuz zaten. Ee, egzozumuz orijinal egzozu. Gördüğünüz gibi hiçbir değişen yok. Bagajımızı açalım arkadaşlar. Geliyorum, bir bagajı göstereyim hemen size. Hemen şöyle bir aracımız için tekrardan göstereyim. doksan sekiz model. Hiçbir sıkıntısı, masrafı yok arkadaşlar. Hemen arabamızı istop edelim. Vitesimizi bire takalım. Bunu buradan çıkaralım arkadaşlar. Hemen bagaja gidelim. Geliyorum. Aha, B M W geçemedi. Vallahi geçemedi, B M W geçemedi. Şu an Denizli'deyiz. Zaten başka nerede olacağız ki? Evet arkadaşlar, şu an bagajımızı açtık. Ana şapka buldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kicker S son serilerinden. Ee, bagajımız böyle arkadaşlar. Ee, mahallede olduğum için fazla konuşamıyorum. Ee, şuradaki e, park lambalarımız hepsi orijinaline döndü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi full orijinal. Evet arkadaşlar, kilitleyelim. Allah, telefon düşüyordu. Evet. Evet arkadaşlar, bugün doksan sekiz model Doğan S L X bir altı İ E enjeksiyonlu arabamızı tanıttık. Ee, hemen şöyle bir korna sesini de göstereyim size.
Gördüğünüz gibi başka bir videoda görüşmek üzere diyeceğim ama daha bitmedi. Arabayı kilitleyeceğiz daha. üç, iki, bir. <laughs> Evet, arabamız kilitlendi. Ee, abi mükemmel ya, mükemmel. Ama farlarını kapatmadık lan, dur. Farlarını kapatmadık. Abim benim ağzıma sıçar. Hemen şöyle farlarını kapatalım. Ön sisi söndürelim. Tamamdır. Evet. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.